Selamlar dostlar, Casino altı F dört kanalına hepiniz hoş geldiniz abi. Ben Burak. Bugün abi geldik. Zeus'tayız. on K bakiye ile. Haydi bakalım diyelim. Umarım sırttan olmayız. Sağlamdan temizden en kötü iki katı. En iyi vurgun paramızı alır. Çıkar gideriz. Kötü başladık. Çarpansız şu an. Gerçekten ilk satın alıma verdiğin şeylere bak Zeus. Yani gel de çıldırma abi başlangıçtan ya. on çarpan yedi. on yedi altı attı. Kötü. altı spinimiz kalmış zaten. altı çarpan bizim hiçbir işimize yaramaz. on spinde falan gelse eyvallahtı da. <clears throat> Bir tur daha aldık ikiden. Ne zaman kolunu kaldıracaksın artık şöyle beşe sekize. iki çarpan attı ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Hala kolunu kaldırmıyor. O da güzel hikaye. Devam. Aynen Zeus. kırk tane galiba spin atmamız lazım çarpan gelmesi için. kırk tane şeyin burada dönmesi lazım herhalde. Burada boş. Gereksiz.
Burada çöp. Sürekli bir iki, iki çarpan fantazisi var ya. Fetişi var amına koduğum çocuğun iki çarpana. Anasını galiba iki defa sikmişler. Onun bir heyecanı mı var? Bir şeyim var anlamadım. Bak mesela nerede yüzük? Amına kodumun çocuğu yüzük nerede yüzük? Ananın amında mı kaldı yüzük? yirmi bir x topladı, ödeme yok amına koyayım. Hani çarpan oğlum? Sonunda şükür ya aklına geldi bir çarpan oldu. Hayret şükür aklında bir çarpan oldu, aklına geldi ya oyunda. Ulan iki ne iki bak sabahtan beri iki atıyorsun, maviler yüzükler kalıyor. Sikeceğim adalanı Zeus. Buraya ödeme atmadı ya. Yüzüklere bak, <laughs> araya morlar sıkışmış amına koyayım. Burada boş. Çarpan at lan. Ananı avradını sikeyim. iki bile olur. At artık. Anasını siktiğim. At. Yani gelebilecek en kötü yere geldi artı beş. Morlar. Yüzük. Ananı sikeyim. Burada boş.
<clears throat> üçten basacağız ya artık. Hayret, ilk defa sekiz çarpan attı. İşte sekiz çarpan attığı için şimdi belamızı sikecek. Lan ver artık lan. Lan ver artık lan. Vicdanında mı yok? Anasını siktiğimi çocuğu. Sabahtan beri satın alıyoruz ya. Hala kum saati yok abi ortalıkta. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Kırmızı, mavi, taç. Seri geçtik ya. Buraya da ödeme atmayacak. Buralarda çöp ki çarpan yok. Tek mavi, tek kırmızı. İkisi gelse kupa geliyor. Diyeceğim de gerçi gelse de bir halt olmayacak yani. Çarpanımız yok. yedi çarpan var. Buraya ödeme atarsa bunun anasını sikeyim ben. Anasının amı gibi her bok attı buralara. Hala da atıyor. Şu an all-in yapsak bunların hiçbirini atmamıştı. <clears throat> Her boku buraya atmaya başladı ya.
Bas hepsini abi. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. <clears throat> Verirse verir, vermezse vermez. Vermeyecek. <clears throat> Belki şuraya yüksek bir şey atarsa çarpan. Hadi şuraya yüksek bir çarpan at lan. O da olur. Mavi kupa geldi mi? Ananı avradını sikeyim. Mavi kupayı kırmızıya atsa şu an daha fazlasını almıştık. Neyse abi kaçacağız. Tertemiz son anda iki katı yaptık. Daha da fazla zorlamayacağız. Tüm kasayı bastık. Zar zor iki katı aldık. Dediğim gibi daha da fazla zorlamayalım. Temizden alıp kaçalım abi. Dostlarım izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim abi. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim video hoşunuza gittiyse. Aynı zamanda olabildiğince nakit ve free spin etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz. Çekilişleri yapmaya çalışıyoruz. Onları da yorumlara sabitleyeceğim linkten Telegram adresimize gelerek öğrenebilirsiniz bunlardan nerede nasıl yaptığımızı. Oynadığım güvenilir yerler zaten orada. Twitch adresim var. Gold Gazino olarak iki O ile. Oradan Twitch yayınları yapıyorum. <clears throat> Her akşam. Olabildiğince, zamanım oldukça. Ee, oraya da gelip oradan da aynı şekilde nakit ve free spin çekilişlerimiz var. He, her iki yüz tak-, her yüz takipçide beş yüz T L'deki çekiliş yapıyorum. Bilginiz olsun. Bunu da kaçırmamış olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse yorumlar kısmından gelebilirsiniz sizler de. Instagram adresimiz var. Orayı takip ederseniz çok iyi olur abi. Orada da aynı şekilde nakit ve free spin çekilişlerimiz oluyor. Bilginiz olsun. Bunları kaçırmamış olursunuz. Diyeceklerim de bu kadar. Hepinize şimdiden sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça